Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2022 yılında açıklanan verilere göre Kahramanmaraş ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. 11 Ekinözü 10.631, 10 Nurhak 12.323, 9 Çağlayancerit 22.893, 8 Andırın 31.765, 7 Göksun 51.255, 6 Pazarcık 69.879, 5 Türkoğlu 78.588, 4 Afşin 80.138, 3 Elbistan 141.977, 2 Dulkadiroğlu 223.532, 1 12 Şubat 448.317. 2022 yılında açıklanan verilere göre Kahramanmaraş'ın toplam nüfusu 1.171.298. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.